Bazen uçaklar havalimanına iniş yaparken ani bir kararla pisti pas geçip yeniden havalanır. Go around adı verilen pas geçme işlemi, aletli yaklaşma usulünü oluşturan 5 kısımdan sadece birini oluşturuyor. Uçağa kule tarafından iniş izni verilmesinin ardından inişe engel olabilecek tehlikeli bir durum sonucunda uygulanan prosedüre go around deniyor. Pas geçme safhası kendi içinde ilk, ara ve son olarak 3 safhaya ayrılıyor. İlk safha pas geçme noktasından başlayıp tırmanışa başlama noktasında sona eriyor. Ara safha, tırmanışa başlama noktası ile 50 metrelik minimum engel açıklığı arasını kapsıyor. Son safha ise 50 metrelik minimum engel açıklığı ile uçağın yeni bir yaklaşmaya, bir beklemeye ya da yol safhasına geçtiği noktaya kadar uzanıyor. Bu safhalara göre direkt ve dönüşlü olmak üzere iki pas geçme prosedürü uygulanıyor. Pas geçme çok çeşitli sebeplerle gerçekleşebiliyor. Kule talimatlarına uymayarak piste çıkan bir araç veya bir uçak, inişe serbest kılınmış uçaktan önce inen uçağın pisti çeşitli sebeplerle terk edememiş olması, piste köpek, kedi ve benzeri hayvanların aniden atlaması pas geçmeye sebep olabiliyor.
Right turn 130, clear for takeoff, 31 center, 1640.
Bunların dışında go around önceden kararlaştırılarak da uygulanabiliyor. Görüş mesafesinin yetersiz olduğu koşullarda, karar yüksekliğine inildiğinde pist hala görüş alanında değilse kokpit ekibi pas geçme kararı alabiliyor.
3350, good day.
Southwest 1306, runway 31 center.
Go around korkutucu gibi gelse de pilotlar tarafından oldukça iyi biliniyor ve yaygın olarak kullanılıyor. Yani eğer başınıza gelirse korkmanıza hiç gerek yok. Sadece arkanıza yaslanın, gevşeyin ve havada 5-10 dakika daha fazla zaman geçirecek olmanın keyfini çıkarın.